Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Hasan Deniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar. Daha önceki video içeriklerimiz iki tane video çekmiştik. Birisi market videoları, birisi de e, araba fiyatları ile alakalı olan videolardı. Bugün hem biraz kendi oturduğum, bulunduğum mahallede bir yürüyüş yapmak istedim. Hem de size etrafı göstermek istedim. Bu videonun içeriği biraz farklı olacak. Benim o Güney Afrika'da, Cape Town'da, burası Brackenfell diye e, kenar bir mahallesi yani. Genelde beyazların yaşadığı kenar bir mahalle. <laughs> Burayı size tanıtmak istedim. Parkını, e, yani bu Cape Town'un içindeki şehrinde parklarını ya da benim yaşadığım yerdeki parkını, işte çevresini falan, şehir düzenini, evlerini falan size göstermek istedim. Yani burada biraz doğal, böyle çok güzel yani. Ben e, benim bulunduğum mahalleyi ben çok seviyorum. Size de bakayım göstereyim, size sevecek misiniz? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bizim mahallede bulunan bir parka geldik. Parkın yolunun üstünde bizim mahallenin yedi yirmi dört e, güvenlik duran bir tane güvenlik arkadaş var. Burada yedi yirmi dört güvenlik oluyor. Tabii Türkiye gibi güvenli bir e, şehir değil. Yani Türkiye gibi güvenli bir ülke değil daha doğrusu. Yani öyle canınız sıkıldı mesela, atıyorum saat onda falan şeye çıkamazsınız. Dışarı saat sekizden dokuzdan sonra evden dışarı çıkamazsınız. Daha önce de söylemiştim. Gördüğünüz gibi trafik sağdan akıyor burada. Evlerin etrafı, evler tek katlı arkadaşlar. Böyle bizim mahalledeki evler yani. Genelde öyle zaten, evler tek katlı. Ee, genelde etraflarında elektrikli teller vardır. Ee, ya da yüksek korumalı duvarlar vardır yani. Tabii Afrika'da olunca insan doğal olarak <laughs> ördekler, tavşanlar, doğal yaşam bambaşka yani. Türkiye'de göremeyeceğiniz hayvanları çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Yani doğal ortamında görebilirsiniz. Yani tavşanı, ördeği tabii ki Türkiye'de de görebilirsiniz de. Bakın evleri falan arkadaşlar bu şekilde. Gayet güzel, rahat. Bizim gibi şehri betona boğmamışlar. Herkesin kendi müstakil, yani bizim neredeyse bizim köy evleri gibi diyelim yani. Herkesin kendi müstakil evi var. Etrafı çevrili, çitlerle çevrili. Elektrikli tellerle çevrili. Özel mülk e, burada bayağı bir, yani ne diyeyim, kutsal gibi bir şey yani. Özel mülke girdiğiniz anda e, sizi adam sorgusuz sualsiz vurabilir yani. Aynı Amerika'daki sistem gibi aynı şekilde. Orası da tabii İngiliz sömürgesi olduğu için burası da İngiliz sömürgesi. Şöyle parkın içine doğru girelim. Oralarda da size göstereceğim. Sonra da mahallenin içini falan göstereceğim arkadaşlar.
Parka geldik bakın. Etrafta tavşanlar çok rahat bir şekilde gezip dolaşabiliyor. Burası bizim mahallenin bir parkı. İnsanlar tavşanlar için ev falan yapmışlar. Genelde de gelip besliyorlar burada tavşanları. Bir amcamız elinde köpeğiyle oturuyor evinde. Hello. Burası da çok güzel bir tane gölet. Şehrin <laughs> kenar mahallelerinden bir tanesinde yani. Tam çok da kenar sayılmaz ama Cape Town şehrinin merkezinde diyelim yani işte. İzmir'de oturuyorsanız Bornova'da gibi, Manisa'da oturuyorsanız Yeniköy'de gibi falan işte ne bileyim Keçiliköy'de gibi. Öyle bir yerdeyiz yani. Tabii burada mevsim sonbahar olduğu için çınar ağacı yapraklarını falan döküyor artık. Yavaştan solmaya başladı. Tabii yazın çok güzel oluyor. İnsanlar geliyor burada oturuyorlar. Çocuklarını falan parka getiriyorlar. Tabii gölet var. Tavşanlar, <laughs> ördekler. Kendi doğal yaşamında. Çok farklı kuş türleri var. Ben geldiğimde burada gördüm. Yani şu anda da var mı burada bilmiyorum ama çok farklı kuş türleri var yani. Devamlı kendi doğal ortamında geziyorlar. Tabii çok güzel. Çevreye saygıları falan çok güzel. Yani o yüzden maalesef bizim ülkemizdeki gibi yani insanlar, piknikçiler ya da parka gelen giden herkes sağa sola bir şeyler atmıyor. Gerçekten bu konuda biz kendimizi eleştirmemiz lazım yani. Ben buraya geldiğim zaman gördüm. Doğaya karşı çok saygıları var. Dediğim gibi hemen hemen evlerin arkadaşlar hepsinde bakın görüyorsunuzdur. Yüksek duvarlarla çevrili ve elektrikli çitler ya da dikenli tellerle çevrilidir evlerin etrafı. Bir de şurada burada şöyle bir şey de var. Herkesin muhakkak bir tane evcil hayvanı var. Köpeği, kedisi. Muhakkak onu dışarı çıkarıp gezdiriyorlar yani. Bizim beyaz Türkler gibi biraz yani. <laughs> Elitler gibi. İşte onlar da buradaki insanlara özeniyor yani. Özenti başka bir şey değil. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar tavşanları?
<laughs> Neredeyse insandan hiç kaçmayacaklar. Çünkü herhangi bir yakalayan ya da zarar veren falan olmadığı için bazen geliyorlar işte yemek falan veriyorlar. Bunlar da kendi doğal ortamlarında bu şekilde yaşıyorlar. Evet arkadaşlar, bizim mahalle bu şekilde, yani benim oturduğum mahalle bu şekilde. Biraz sonra şu anda parktayız. Parktan çıkıp mahallenin içine falan girelim, biraz daha yürüyelim, oraları da göstereyim size. Oralarda da görürsünüz hem evlerin düzenini falan. Bakın şu kadın, bilmiyorum da nereden baksan elli beş altmış yaşında var. Çok rahat vardır elli beş yaşında. Çok rahat, bilmiyorum kameradan görülüyor mu ama. Yani insanlar gerçekten kendilerine çok dikkat ediyorlar. Sağlıklı yürüyüşlerini yapıyorlar, sporlarını yapıyorlar. Gerçekten örnek almamız gereken çok şey var maalesef. Yani onlar, şöyle bir laf var ya, onlar Müslüman gibi yaşıyor. Biz o şey gibi yaşıyoruz diye, onlar gibi yaşıyoruz diye. Adamların yaşantısı nasıl, bizim Peygamber Efendimizin bizim sünnetleri nasıl? Aynı o şekilde yaşıyorlar. Sporunu yapıyor, sağlıklı besleniyor. Çevresini temiz tutuyor. Komşusuna karşı saygılı. Ama maalesef bizde hiç öyle bir şey yok. Böyle de bir öz eleştiri yapmış olalım yani. Evet, park bayağı bir büyük olduğu için yürü yürü bayağı bitmedi. Ben de hem size şöyle kenarda evleri falan göstereyim. Yani mahallenin içi işte burası. Şurası da okul. Tabii bunun arka tarafı falan da var. Arka tarafı çok büyük. Bu mahallenin okulu. Yani çok bizim Türkiye'deki gibi katlı e, apartman sistemi, betonarme evler yok arkadaşlar. Yani tek tek katlı müstakil evler genelde. Hep hep o şekildedir yani. Tek katlı müstakil evler. Adamın evinin önünde iki tane ya da üç tane arabası vardır. Evde kaç kişi varsa o kadar arabası oluyor yani insan. Abi, yani şu karşıya bakın bak, e, yani e, ekranın karşı tarafı, karşıları, şu gördüğünüz karşılar hep e, şehir arkadaşlar. Orası da e, neydi o tarafın adı da? Bizim bulunduğumuz Brackenfell. O tarafın adını Bellville. Heh. O taraf karşıla, karşıları da şu ağaçların arka tarafları da Bellville. Ama hep ev arkadaşlar orası ya. Orman gibi ama bakın yani hakikaten hep ev. Her orası şehir yani, düşünün işte. Karşıdan baktığınız zaman ormanı almışlar, şehrin içine koymuşlar ya da şehri almışlar, ormanın içine koymuşlar gibi yani.
Gerçekten ben yani doğasına falan seviyorum. Çok güzel. on numara insanların yaşadığı yerler yani maalesef. Bizde olmayınca insan üzülüyor tabii yani. Bu şekilde. Burası da bizim mahallenin church'ü, yani <laughs> kilisesi. Tabii ben Müslüman mahallesinde oturmadığım için ee, cami yok. Tabii Cuma'ya falan e, gidiyorum tabii de olan yerlerde. Ama şimdi burada yakınımda öyle bir cami ya da mescit gibi bir yer yok. Zaten olsa da biliyorsunuz dışarıdan ezan dışarıda okutulmuyor. Yani yabancı ülkelerde, Müslüman olmayan ülkelerde ezan içeride okunuyor. Bir gün onu da size bir video çekmek istiyorum. Ee, bir gün onu da Cuma'ya giderken arkadaşlarla beraber, Müslüman arkadaşlarla beraber orada bir tane video çekmek istiyorum sizle beraber. Çocuklarına bakın alıyorlar e, şeyle insanlar okulda. Güvenlik de bana bana bakıyor anasını satayım, sanki şey yapacağız. Tabii otopark otopark adamlarda sıkıntı yok. Adam bir tane okul yapıyor, içinde elli tane yüz tane araba park edecek yer yapıyor. Bir market yapıyor. Muhakkak bilmem kaç tane araba park edecek yer yapıyor. Bizim gibi mahallelerin aralarına, yol kenarlarına falan park etmek yok. Herkes kendi evinin önüne, herkes kendi kapalı garajının önüne park ediyor arabasını yani. Gördüğünüz gibi evler falan <laughs> on numara. Biz iki artı bir, üç artı bir daire almak için affedersiniz kıçımız yırtılıyor çalışa çalışa. Adamların oturduğu eve bak. Adamların oturduğu evlere bak. Tabii benim kayınvalidenin falan evi de böyle de. <laughs> Kayınpederin, kayınvalidenin evi de böyle de. Şöyle mahalleyi de göstermiş olayım arkadaşlar size. Adamların evlerini görüyor musunuz? Adamlar mahallenin ortası yani, düşünün burası. Doğayla iç içe. Şu tabeladan da bahsedeyim arkadaşlar, stop yazısından. Bakın araba durdu orada. Hiç araba falan gelmiyordu. Işık yok mesela. Mahalle aralarında bu şekilde. Işık yok. Araba geliyor bakın, ilk gelen araba orada duruyor. Stop yazısında duruyor. Başka gelen araba yoksa o şekilde geçiyor.
Eğer ki üç tane araba farklı zamanlarda aynı anda geldiyse ilk gelen ilk geçiyor arkadaşlar. Mesela kırmızı araba geldi, şimdi orada durdu bakın. Durdu. Benden, benim şeridimdeki araba, atıyorum mesela benim şeridimdeki araba şuradan ya da buradan bir araba da gelmiş olsaydı, hangisi ilk önce gelseydi o geçecekti. Yani böyle de bir kural var. Güzel bir kural yani. İlk gelen ilk geçiyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum sizlere oturduğum mahalleyi. Bakın şu arka tarafta biraz önce göstermiştim ya okulun bahçesi. Bu da ön taraftan yani. Arka tarafı park buranın. Ön tarafı da şimdi burası da okulun şöyle bahçesi. Gördüğünüz gibi. Burada da bir yol var. İnsanlar gelip gidiyor tabii. Daha sonra da tabii bu videolardan sonra, ekonomi ağırlıklı videolardan sonra işte e, kılık kıyafet ne kadardır, beyaz eşya fiyatları, e, tekstil fiyatları, giyim fiyatları, mobilya fiyatları, işte dediğim gibi dil okulları falan, onların falan videolarını falan yapacağım arkadaşlar. Doğasını özellikle okyanusunu, denizini, e, doğa videoları falan yapacağım. Hepsini yavaş yavaş Allah'ın izniyle vakit buldukça size çekmeye, size göstermeye çalışacağım. Umarım şöyle fikir verebilmişimdir size. Nasıl bir yerde oturduğuma dair. Güney Afrika nasıl bir yermiş? Cape Town özellikle nasıl bir yermiş? Umarım size fikir verebilmişimdir. Tabii Afrika deyince adam yani böyle tabii bize televizyondan gösterildiği kadarıyla vahşi kabilelerin falan susuzluk çeken, açlık çeken, susuzluk çeken, vahşi e, gelişmemiş, medeniyetten yoksun kabileler falan aklımıza geliyor. Neden? Çünkü işte yıllardan beri bize o şekilde gösterilmiş. Orta Afrika olsun. Yani Afrika'nın kuzeyi de o şekilde değil ki. Mısır, Fas, Cezayir oralarda yani en az Türkiye kadar gelişmiş ülkeler oralarda. Tabii şimdi Libya iç karışıklıkla falan sıkıntıları var ama oralarda Türkiye kadar böyle bizim gibi gelişmiş ülkeler. Yani Güney Afrika zaten <laughs> yani benim bulunduğum şehir, şehir merkezleri bazı elit insanların durduğu yerler falan Avrupa'nın sosyetesi falan geliyor yani buraya. Çok modern insanlar, çok lüks hayatları var. Uçuk hayatları var yani. O yüzden bu videoyla da bu algıları falan yıkmış olalım. Öyle göstermeye çalışıyorum. Aklınıza takılan falan sorular varsa sorabilirsiniz. Dediğim gibi yorumlar kısmına hangi videoları yapmamı istiyorsanız, neyi göstermemi istiyorsanız ee, söyleyebilirsiniz, yazabilirsiniz.
Öyle işte bakın evleri falan bu şekilde. Gayet iyi. Ben seviyorum yani. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Öyle kendi bulunduğum mahalleyi, e, parkı falan göstermeye çalıştım sizlere. Dediğim gibi bu da biraz farklı bir içerik olsun diye bu videoyu çekiyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.